Ben bir CHP'li ile konuştum. Yani bu koşullar altında hakikaten ne düşünüyorsunuz diye ve konuştuğum kişi yani yarın tutuklanırsak hiç şaşmayacağım diye başladı söze. Yani hani şeyden dokunulmazlığı olmayanlardan pekala başlayabilirler diye. Ve yani orası bir yığınak yapıyor kendince. Hani biraz şeyi sordum, yani şimdi bu işte bir dokunulmazlık kazandı bundan sonra Akın Gürlek açısından diye. Tam tersini düşünüyorlar. Şimdi daha dokunulur hale geldi. Yani siyaset çünkü artık bir siyasi kişilik olarak karşısında bir savcı değil, CHP'nin bir partili Adalet Bakanı var. Dolayısıyla hani yarın 60 milletvekili Adalet Bakanlığı'nı bassa böyle bir şey karşısında, haksızlık karşısında bu mümkün. Daha önce adliyede yapamayacakları bir eylem türü bu. <clears throat> Buna hazırlık yaptıklarını hissediyorum. Ama bir tutuklama dalgası gelirse, özellikle Silivri ile görüşmelerde bir kısıtlama gelirse buna şaşırmayacaklar. Ama şeyi sordum ki yani hep bunu düşünüyorum. Yani CHP çok yalnız görünüyor. Hani partilerle görüşmeler oluyor vesaire ama bir ittifak havası oluşmuyor. Şimdi hani partilerle oluşmuyorsa acaba sivil toplum kuruluşlarıyla oluşamaz mı? Yani bunun işte DİSK'i var, bunun Eğitim Sen'i var, bunun işte TMMOB'u var. Hani birçok şeyle işbirliği yapılabilir ve onlar hani 5 büyük örgüt bir arada çıkıp dese ki ya biz Türkiye'de demokrasinin tamamen yok edilmesi noktasında artık CHP ile aynı safta mücadele edeceğiz dese bunun bir karşılığı olur diye düşünüyorum ama aldığım cevap şeydi, yani korkuyorlar, müthiş bir korku var ve hani hiç kimse böyle bir şeye girmeye cesaret edebilecek şeyde gözükmüyor, böyle bir güç birliğine. Nitekim İnşaat Mühendisleri Odası işte gördük 42 yıl sonra o da el değiştirdi ve şeyle, tekbir sesleriyle işte bu görüntülerde sonuçta tekbirlerle kutlanan bir seçim zaferi. Yani 42 yıl solda olmuş bir meslek örgütü birden partinin hizmetinde, tekbirler arkada, bozkurt işaretleri. Hani sivil toplum kuruluşu dediğinde bu. Bu koşullar altında hakikaten ana muhalefet partisinin miting yapmak dışında ne yapabilir?
Yani bu artık bir herru bir merru dönemi. Ben bir siyasetçi olmadığım için ne yapabilir konusunda çok aydınlatıcı olamayacağım ama bu şunun anlaşılması gerekiyordu. Bunun ardından bir alternatif de koymayacağım. Bu iş Türkiye'de 2017'den sonra böyle sandık gelecek, iş bitecek diye çözülmeyecekti.
Bu bir kere çok geç anlaşıldı. Aslında bu işin 2010 yılında anlaşılması gerekiyordu. Neden 2010 yılında anlaşılması gerekiyordu? Çünkü yargıda çok büyük bir değişiklik yaptılar. Yargıyı teslim alan aslında ülkeyi teslim alıyor. Bunu görebiliyoruz. Onun dışında hem güvenlik bürokrasisinde hem de orduda büyük değişiklikler yaptılar. Yani aslında dün sanıyorum Ozan Gündoğdu bir şey söyledi. Çok hoşuma gitti. Aylardır ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Artık AKP iktidarıyla devleti birbirinden ayırmak doğru değil dedi. Bu çok doğru bir tespit. Yani devletleşen artık ve partileşen bir iktidar görüyoruz ne yazık ki. Bunun karşısına ne konur? Yani dünyanın işte çeşitli dönemlerinde ne konduysa o konur. Fransız döneminde Fransızların zulüme uğradığı saray tarafından dönemde Fransız ihtilali konmuştu mesela. Hani ben buna ilişkin bir şey söylemiyorum. Ancak bu noktadan sonra işlerin hani AYM'ye gidelim, onun ötesinde işte buralardan bir HSK'ya şikayet dilekçesi verelim gibi çalışmayacağı çok net olarak anlaşılıyor. Bundan sonra hiç çalışmayacak. Şu tecrit meselesi gerçekten çok sıkıntılı bir iş. Yani neden sıkıntılı bir iş? Şimdi diyor ki Akın Gürlek'in çıktığı nokta, ben seyrettim programın tamamını. Akın Gürlek'in çıktığı nokta çetelere yönelik bir hani görüş yasağı gibi derlenip toparlanıyor. Ancak siyasilerde bu başka bir boyuta evriliyor. Şimdi avukatlarına haber vermesinler, sokaktaki çetelerine haber yollamasınlar diye bunu yapıyoruz diyor. Şimdi tecrit koşulları çok ağırlaşmaya başlıyor. Avukat her şey demek. Avukatlar iletişim ve ses duyurma, kamuoyu, yabancı kamuoyu her şey demek. Ama avukatları kestiğiniz anda siyasileri bir tecrit altına alıyorsunuz. Öyle sokak çeteleri falan tecritte olmuyor. Çünkü onlar 6-7 kişi falan kalıyor koğuşlarda. Bildiğim.
Evet.
Ama Ekrem İmamoğlu ya da diğer siyasilere yönelik net bir tecrit, net bir depresif ortam yaratıyorsunuz. Bu hani bunun tartışılacak, tehlikelerinin tartışılacak yeri yok. Ekrem İmamoğlu'nun bir yanıyla ve AKP'nin düşman olduğu kişileri unutturulma çabası bu.
Osman Kavala'dan Selahattin Demirtaş'a, işte Tayfun'dan Ekrem İmamoğlu'na durum ne yazık ki böyle gelişiyor.
Evet.
Bunun ötesine şunu söylemiyorum yani hadi sokaklara çıkalım. Haddime de değil, ben Berlin'deyim yani. Sokaklara çıkalım, yakalım falan demiyorum. Sadece şunu söylüyorum. İşler sandıkla çözülecek noktanın ötesine geçti.
Geçti, doğru.
Ve bunun müsebbiplerinden birisi, en büyüğü, en baş sorumlusu da işte o ödül alan, çeşitli dini derneklerden de geçmişte ödül aldığını bildiğimiz Kılıçdaroğlu'dur net olarak. Ne yapılır bundan sonra? Hep baskı, hep ofansif bir hat üzerinden yürümek gerekiyor ve bunu topluma anlatmak gerekiyor. Yani demokrasinin yok edilmeye çalıştığını, toplumun sosyal dinamiklerinin altına da bununla beraber bomba konulduğunu topluma anlatmak ve toplumun yan yana durmasını sağlamak gerekiyor. Sendikalara özellikle bir şey söyleyeceğim. Büyük bir eleştirim var. Sendikalardan Gezi döneminde bir şey olmadı. Bana kızmasın sendikacı arkadaşlarımız. Ve son dönem bir haber yaptım ben. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı Lastik İş Sendikası'nın ülkücüler ve rantçılar tarafından ele geçirilmesini belgeleriyle, tanıklarıyla anlattım. Neler olduğunu anlattım. Ama kimse bununla ilgili tek bir kelam etmedi. Üzerine sünger çekildi. Bu koşullarda şu geliyor insanın aklına. Sadece korku değildir bu olanlar.